Arkadaşlar merhabalar, bu videomda Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu dokuzuncu sınıf matematik ders kitabının çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda sayfa altmış altıdaki alıştırmaların çözümünü yapmıştık. Orada kitabın sonunda karekod var. İki tane karekod var. Şimdi bir tanesini açıp onu çözeceğiz. O nedir? Bir tanesi çalışma kağıdı, bir tanesi de ek alıştırmalar. Şimdi bu videoda o karekodla ulaştığınız çalışma kağıdının çözümünü yapacağım ya da anlatacağım arkadaşlar. Hazırsak hadi bakalım anlatımımız gelsin bakalım. Evet, çalışma kağıdındaki sorular bu şekilde. Neredeydi? Şuradaki kare koddan ulaşıyordunuz. Şu alttaki çalışma kağıdı şu arkadaşlar. Okutun, oraya girin. Hatta sizin için şöyle büyüteyim. Buradan da okutabilirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum okunuyor mu okunmuyor mu? Siz bakarsınız. Büyüklük küçüklük şöyle bir şey yaparsam. Dur bakayım. Şöyle okutursunuz işte. Neyse. Biz ne yapalım? Şuraya gelelim. Çalışma kağıdına başlayalım arkadaşlar. A kümesi üç K eksi bir ve K eleman Z diye verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada A kümesini ben yazayım. Nasıl yazayım? Liste yöntemiyle bir yazayım istersen. A kümesi nedir? üç K eksi bir ve tam sayılar olacak. Negatif sayılarda olacak. Mesela sıfır yazsam eksi bir. üç K eksi bir şeklinde gidiyor. Hep üçün katı üçün katı gidiyor. Mesela K yerine bir yazdığında hocam üç fazlası üç fazlası gidecek yani. K yerine bir yazdığında da bulursun bunu. iki ya da eksi birin üç fazlası. Sonra bir daha üç fazlası beş. Sonra bir daha üç fazlası yedi. Pardon sekiz. Şeklinde böyle gidebilirsiniz. Tabi üç geriye de gidebilirsiniz. Eksi dört. Ondan sonra üç geriye gel. Eksi yedi. Sonra üç geriye gel. Eksi kaç yapıyor? on yapıyor. Ve böyle sonsuza kadar gidiyor. Kümemiz bu şekilde. Buradaki elemanlara göre yorum yapacağız şimdi. A şıkkı. A kümesinde arada olma özelliğinin olup olmadığını gösterin arkadaşlar. Arkadaşlar A kümesinde arada olma özelliği yok. Ardışık olanlarda mesela doğal sayılarda ve tam sayılarda. Şöyle doğal sayılar kümesini düşün. Doğal sayılarda iki ile üçün arasında bir sayı var mıydı? Doğal sayı var mıydı? Yok. O yüzden sağlamıyordu. E burada da A kümesine göre bakacağız. Mesela sen burada A kümesi ne? Geldin buraya yazdın ya. Şunu bir kopyala yapayım şöyle. Hop bu kümede arkadaşlar. Ben burada mesela iki ile beş arasında. iki ile beş arasında A kümesinden bir eleman var mı arkadaşlar? Yok. Aslında sayılar var. Doğal sayılar var. üç var, dört var ama ne üç ne de dört bu kümenin içinde mi arkadaşlar? Değil. O yüzden arada olma özelliği var mı? Yok. Yazıyoruz. Arada olma özelliği yoktur arkadaşlar. Yoktur. Tamam. Çünkü beş ile sekiz arasında bulamazsın. Bu A kümesinin arasında, A kümesinin içinde olan bir eleman. Ya da eksi on ile eksi yedi arasında da bulamazsın zaten. Tamam. Ben bir tane gösterdim. Sen diğer şeyleri de kendi kafana tasarlayabilirsin. B şıkkına bakalım. A kümesinin toplama ve çarpma işlemine göre kapalı olup olmadığını gösteriniz. Arkadaşlar şimdi matematiksel olarak da yapılabilir. Matematiksel olmadan da yapılabilir. Mesela sen iki ile beşi seçtin. Toplamaya göre iki artı beş eşittir yedi. yedi bu kümenin elemanı mı? Değil arkadaşlar. Eleman değil. A olduğundan dolayı Toplamaya göre kapalı değildir yazabilirsin. Hani böyle örneklerle de gösterip yapabilirsin aslında. Birincisi bu. Çarpmaya göre bakalım. Yine iki ile beşi seçelim. iki ile beşi seçtiğin zaman çarpmada on yaptı. on bu kümenin içinde mi arkadaşlar? Değil. Ya da eksi bir ile eksi iki, eksi bir ile ikiyi seç mesela. Çarpma eksi iki. Eksi iki bu A kümesinin elemanı mı? Değil. O zaman çarpma işlemine de göre kapalı mı arkadaşlar bu? Değil. E o yüzden bu şekilde normal örneklerle de gösterebilirsiniz. Ama ben yine de matematiksel olarak da göstereyim. Şimdi bizim x'lerimiz nasıldı? üç k eksi bir şeklindeydi. Yani üç a eksi bir diyeyim bir tanesine, bir, bir sayıya. Bir sayıya da üç b eksi bir diyeyim isterseniz. Toplamaya göre bakalım. Hocam üç a eksi bir ile üç b eksi biri topladığım zaman üç a artı üç b eksi iki yaptı. E, hocam burada ne? üçün katının bir eksiğini arayacağım ben. Bakalım öyle bir şey var mı? O zaman ben denkleme şöyle bir artı üç, üç ekleyip üç çıkartayım arkadaşlar. üç ekleyip üç çıkarttığım zaman o zaman bu denklem ne oldu? üç a artı üç b eksi üç. Şu eksi üçü yanına yazdım. Eksi iki artı üç yaptı ya. Hocam şurada üç parantezini alacak olursam üç parantezinde a artı b eksi üç artı bir yaptı. Hocam burası ne oldu? üç k artı bir şekline dönüştü. Bak bu üçün katı oldu ya. Bak dikkat et, üç parantezini aldım. Bu üçün katı oldu. Ama artı bir oldu. Ben neyi arayacağım? üç k eksi biri arayacağım. Yani bu üçün katı artı bir. Bu kümenin elemanı mı arkadaşlar? Değil. Dolayısıyla bundan dolayı kapalı değil arkadaşlar. Yani bölmeyle de yapabilirsin. Normalde sen buna baktığın zaman e, ne dersin buna? Hocam üçe böldüğümüzde bir kalanını veriyor diyebiliriz ama daha bölmeyi görmedik. O yüzden ben burada üç k eksi bir şeklinde dönüştüremedim bunu. üç k artı bir şeklinde dönüştü. Bu kümenin elemanı oldu mu? Olmadı deyip matematiksel olarak böyle ispatlayabiliriz. Peki öbürüne bakalım şimdi. Bir de çarpmaya göre kapalı mı değil mi ona bakacağız arkadaşlar. Çarpmaya göre kapalı olup olmadığını yine aynı şekilde arkadaşlar. Bir sayımız üç a eksi bir diyelim. Bir sayımız da üç b eksi bir diyelim. Çarpacak olursam ben bunları üç a eksi bir ile üç b eksi biri çarpacak olursam yine üç k eksi birli bir ifade elde edeceğim mi ona bakacağım. Çarpıyorum. Hocam şu ikisinin çarpımı dokuz a b. Sonra şu ikisinin çarpımı eksi üç a. Şurası eksi üç b. Sonra bu da artı bir yaptı. E burada hepsi üç parantezini alabilir, alınabilir. üç parantezini aldığım zaman üç a b eksi a eksi b artı bir oldu. Bak buna k diyecek olursak hocam bu da üç k artı bir oldu. Ben üç k eksi biri arayacağım. O zaman bu da A kümesinin elemanı mı? Değil. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Bu da kapalı değil. Arkadaşlar kapalı değil ama neye göre? Çarpmaya göre. Çarpma işlemine göre kapalı değil. Bu da neydi? Toplama işlemine göreydi. Toplama işlemine göre bu da kapalı değil.
Bence en anlaşılırı kümelerden eleman alıp ilk başta gösterdiğimiz şekilde yapılabilir. Ama bazı arkadaşlar da bu şekilde matematiksel ispat da istiyor. O yüzden ben de burada matematiksel ispatla bu şekilde gösterdim. Tamam, işi garanti aldım. Şimdi C şıkkına geldik. Şimdi C şıkkında diyor ki bize her A, B, C eleman A kümesi için. Yani A'yı da B'yi de C'yi de A kümesinin içinde seçeceğim. A küçüktür B olmak üzere şu eşitsizliği C ile çarptığım zaman daima doğru olup olmadığını söyleyiniz diyor. Bir kere kesinlikle yanlış arkadaşlar. Çünkü A kümesinin içinde negatif sayılar da var. Yani C negatif bir sayı olursa eşitsizlik yön değiştirmiyor muydu? Hani A küçüktür B olduğunda sen bunu A C, eğer C pozitifse A C küçüktür B C olduğunu biliyorsun. Ama C pozitifse, C negatifse A C büyüktür B C olduğunu biliyorduk. Yani eşitsizlik yön değiştiriyordu. Yani bunu matematiksel olarak bu şekilde söyleyebiliriz. Yani C negatif sayı olduğunda, negatif olduğunda ne olur arkadaşlar? Eşitsizlik yön değiştirir. Eşitsizlik yön değiştirir. Yani bu ifade sağlanır mı? Sağlanmaz. Hemen örnekle de gösterebiliriz arkadaşlar. Mesela sen sayıları pozitif seçtiğin zaman, mesela A sayısını iki, B sayısını beş, C sayısını da yedi seçtiğin zaman, pardon A kümesinden seçeceğim. C sayısını da sekiz seçtiğin zaman, evet, şimdi A küçüktür B iken, yani iki küçüktür beş iken ne oluyor? Hocam sekiz ile çarptığın zaman sen bunu sekiz çarpı iki küçüktür sekiz çarpı beş sağlandı. Ama C'yi negatif seçersen, yani A'yı iki, B'yi beş, C'yi de mesela kaç seçelim? A kümesinden bir eleman seçelim. A kümesinden eleman eksi bir seçelim mesela. Eksi bir seçtiğimiz zaman arkadaşlar ne oluyor? Şimdi iki küçüktür beş iken eksi bir çarpı iki küçüktür eksi bir çarpı beş, yani eksi iki küçüktür eksi beş sağladı mı arkadaşlar? Sağlamadı. Sağlamadığında bu şekilde örnekle sana göstermiş oldum arkadaşım. Tamam, buna dikkat et. Evet, bir yandan kalem ayarlarını şey yapmaya çalışıyorum. Şunu da ayarlayayım. Ee, kalem hareketleri yok. Neyse. Neyse, Ç şıkkına gelelim arkadaşlar. Çünkü altta böyle çizgi çıkıyor ya, o kalem ayarlarından ayarlanabiliyor. Oyalanmayayım. Ç şıkkı da x eleman A olmak üzere x kare büyüktür x eşitsizliğinin daima doğru olup olmadığını gösteriniz. Arkadaşlar burada böyle x kare büyüktür x, x kare küçüktür x gibi ifadelerde sıfır, bir ve iki arasındaki sayılar ya da bazen sıfır, eksi bir ve arasındaki sayılar kritik yerdir. Hani ben burada x kare büyüktür x'e bakacağım ama senin karşına x kare küçüktür x de gelebilir. O yüzden bu şekilde kareli bir şey geldiği zaman negatif sayıları da düşünebilirsiniz. Negatif sayılar.
Mesela e, negatifleri ilk başta negatifleri düşünün. Çünkü negatifi ne yapıyor bu buradaki sayılarımız arkadaşlar? Pozitif yapıyor. bir. Negatifi düşünürsün. iki. sıfır ile bir arasını mutlaka düşün. Bazen de sıfır ile eksi bir arasında düşüneceksin. Tamam. Niye? Mesela bu A kümesinde olmasaydı arkadaşlar. Şimdi x kare büyüktür x'i basit kesirler sağlamıyor mesela. bir bölü ikinin bir bölü iki düşünecek olursak bir bölü ikinin karesi nedir arkadaşlar? bir bölü dört büyüktür. bir bölü iki oldu mu? Olmadı. Bak sağlamadı. Ya da sıfır, bir sağlıyor mu arkadaşlar? Sağlamıyor. sıfırı koy mesela. sıfır büyüktür sıfır. Mesela burada sağlamadı. Eşitlik olsaydı evet sağlayacaktı. Ya da birde de sağlamıyor. O yüzden burada önemli olan kritik yer arkadaşlar bu tür sorularda x kare büyüktür x'te. X kare küçüktür x'te ya da büyük eşit ya da küçük eşit olabilir. Ya dikkat etmen gereken sıfır bir aralığıdır arkadaşım. Ya da sıfır eksi bir aralığıdır. Basit kesirler, bunlara dikkat et. Çünkü bunlarla ilgili ben sana şu kuralı verebilirim. Mesela sen bunu kural olarak ezberleyebilirsin ama bu seni sıkıntıya sokar. Bunlarda her zaman bir yorum yap arkadaşlar. Yani bu tür sorular geldiği zaman ne yapacakmışsın? sıfır bir aralığıyla sıfır eksi bir aralığını mutlaka ama mutlaka düşüneceksin. Şunu yanlış yazmışım bu arada. Eksi bir sıfır aralığı olacak o. Eksi bir sıfır aralığını mutlaka ama mutlaka düşün. Ama ne zaman bu? İşte reel sayılar, gerçek sayılar falan olduğu zaman ya da rasyonel sayılar olduğu zaman o aralıktakileri düşüneceğiz ya. O zaman düşün. Doğal sayılarda doğal sayılarda düşüneceksek sadece sıfır ve biri düşüneceğiz. Çünkü doğal sayılar sıfır ve bir, değil mi? Şimdi A kümesini alayım ben. Şurada A kümesini belirleyeyim. Çünkü A kümesinden eleman seç diyor. A kümesine göre yorumlayacağız o zaman. Geldim A kümesini kopyaladım. Şuraya da yapıştırayım. Şöyle yapıştırayım. Tamam. Bu yalnız dediğim şey arkadaşlar ne zaman? Reel sayılar falan olduğu zaman bunu düşüneceğiz. Tamam mı? Şimdi ben ne yapacağım? X kare büyüktür x sağlanıyor mu sağlanmıyor mu ona bakacağım. Normalde bu kümenin içerisinden ikiyi alsan arkadaşım. Hocam ikiyi alsan ikinin karesi büyüktür iki sağladı mı? Sağladı. Veya beşi alsan beşin karesi büyüktür beş sağladı mı? Sağladı. Negatifleri alsan eksi yedinin karesi büyüktür eksi yedi sağladı mı? Sağladı. Bir tek bu durum nerede sağlamıyor arkadaşlar? sıfır ve bir kritik. Bak arkadaşım sıfır büyüktür sıfır yani sıfırın karesi ya da birin karesi büyüktür bir sağladı mı? Sağlamadı ama şükür buradaki sayılar A kümesinin içinde değil. A'da değil. O zaman ben buradaki sayılara bakmayacağım. A kümesinin içindeki her bir sayıya baktığım zaman x kare büyüktür x sağlıyor mu arkadaşlar? Sağlıyor. E o zaman x kare büyüktür x daima sağlar mı? Sağlar. X kare büyüktür x A kümesi için dikkat. A kümesi için Daima sağlar diyeceğiz. Yani burada kümemiz önemli. Daima sağlar diyeceğiz. Yalnız dediğim gibi x kare büyüktür x ya da büyük eşit x, x kare küçüktür x ya da x kare küçüktür, küçük eşittir x şeklinde bir şey geldiği zaman mutlaka sıfır biri düşün. sıfır bir kapalı aralığı ya da eksi bir sıfır kapalı aralığı ya da sıfır ile biri sıfır ile eksi biri mutlaka mutlaka düşün. Benden sana bir tüyo. Çünkü biz bunlarla ilgili kuralları sana ezberle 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 desek ileride unutacaksın. Sen ne yapacaksın? sıfır bir aralığındaki sayıları düşünüp basit kesirleri düşünüp ona göre yorum yapacaksın arkadaşım. Tamam. Ç şıkkı da bu şekilde. Şimdi ikinciye geldik. Bu sefer doğal sayılar için yap diyor. Yani doğal sayılar kümemiz neydi arkadaşlar? Doğal sayılar kümesini yazayım. Hocam doğal sayılar kümesi sıfır, bir, iki böyle gidiyor. Doğal sayılar kümesi içinde bu e, x kare büyük eşittir x her zaman sağlıyor mu sağlamıyor mu? Ona bakacağız. Arkadaşlar bakalım. Mesela sıfır deneyelim. sıfır büyük eşittir sıfırın karesi sıfır sağlıyor mu? Sağlıyor. bir büyük eşittir bir sağlıyor mu? Sağlıyor. ikinin karesi büyük eşittir iki sağlıyor mu? Sağlıyor. Hepsini de sağlıyor mu arkadaşlar? Sağlıyor. O zaman doğal sayılar kümesi içinde bu x kare büyük eşittir x sağlar mı? Sağlar. Yalnız şunu bak öğren diye yapıyorum. Eğer x eleman reel sayı değil rasyonel sayı olmuş olsaydı x kare büyük eşittir x her zaman sağlar mı? Yani bu daima sağlar. Evet, şuraya daima sağlar diyelim. Bu daima sağlar mı? Sağlamaz. Mesela sıfır bir arasını düşün. Hocam sıfır bir arasında bir bölü ikinin karesi büyük eşittir bir bölü iki. Yani bir bölü dört büyük eşittir bir bölü iki sağladı mı arkadaşlar? Sağlamadı. Bu rasyonel sayılarda ne yapmıyor arkadaşlar? Sağlamaz. Tamam mı? Ya da reel sayılarda sağlamaz. Evet, doğal sayılarda, tam sayılarda eşitlik varsa sağlıyor. Yalnız eşitlik olmasaydı burada arkadaşlar, yani x kare büyüktür x olsaydı sıfır da sağlamıyor. Sıfırın karesi büyük eşittir büyüktür sıfır sağlamıyor. Ya da birde de sağlamıyor. birin karesi büyüktür bir sağlamıyor arkadaşlar. Tamam. Lütfen buna dikkat. Anlaştık. Evet, geldik üçüncüye. Rasyonel sayılar kümesinden sıfırı çıkarttığım zaman bölme işlemine göre kapalı olup olmadığını gösteriniz diyor. Şimdi arkadaşlar bölme işlemine göre rasyonel sayılardan sıfırı attığım zaman her zaman, yani rasyonel sayıların tanımı neydi? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardı. Zaten B burada, burada rasyonel sayıların tanımı buydu ama B sıfırdan farklıydı değil mi arkadaşlar? Evet, B sıfırdan farklı olduğu zaman. E ben rasyonel sayılar kümesinde bölme işleminde herhangi bir rasyonel sayıyı seç. Mesela bir bölü ikiyi seçtin. Bir de iki bölü üçü seç. Böldüğün zaman ne oldu arkadaşım? Hocam bu e, bir bölü iki çarpı üç bölü iki üç bölü dört yaptı. Değil mi? Evet, üç bölü dört yaptı. Eleman rasyonel sayı oldu. E, istediğini seçebilirsin. İstediğin rasyonel sayıyı seçebilirsin. beş bölü yedi bölü sekiz bölü dokuz mesela. Yine eleman rasyonel sayı oluyor mu? Ay pardon. Yine eleman e, Rasyonel sayı oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. E o zaman her zaman oluyor. Bir tek sıfır da olmazdı ama sıfır da çıkart diyor. Evet, bu küme bölme işlemine göre kapalı mı arkadaşlar? Kapalı. Ama dikkat et, normalde bu küme arkadaşlar rasyonel sayılar kümesi kapalı değil. Rasyonel sayılar yani bölme işlemine göre kapalı değil. Rasyonel sayılar kümesinden sıfırı çıkarttığım zaman kesinlikle kapalı oluyor. Şimdi şuraya gelelim. Dördüncü sorumuza gelelim. Burada da yine matematiksel olarak da yapacağız. Ben kümemi yine yazayım istersen. Yine kümeden elemanlar seçip de yapabiliriz arkadaşlar. A kümesi onun katı olsun diyor. Ve x k eleman reel sayı diyor bize arkadaşlar. Yani burada k eleman reel sayı diyor ya arkadaşlar. Reel sayı dediği için yani sen bunun yerine hocam beş bölü yedi de yazabilirsin mesela. İlla tam sayılar olmak zorunda değil. Yani ben bunu küme şeklinde maalesef gösteremeyeceğim. Maalesef gösteremediğim için burada reel sayı olacak. Yani sen burada x, bak şuna dikkat et. Reel sayı olmasaydı, yani gerçek sayı olmasaydı, doğal sayı olsaydı o ya da tam sayı olsaydı, ben doğal sayı olsaydı, ilk başta doğal sayı olsaydı A kümesini şöyle yazardım. Hocam K yerine bir yazarım ya da sıfır yazarım. sıfır, sonra on, sonra yirmi, sonra yirmi beş diye böyle gider miydi? Giderdi. E, tam sayılarda baksaydım A kümesini o zaman negatifleri de yazardım. sıfır, on, yirmi şeklinde gidecek ya. Negatifleri de yazardım. Eksi on, eksi yirmi şeklinde de giderdi arkadaşlar böyle. Ama ne diyor burada? K eleman gerçek sayı diyor arkadaşlar. K yerine gerçek sayı yazdığın zaman, yani burada sen bunun yerine rasyonel sayı da yazabilirsin. İşte beş bölü dokuz da yazarsan elli bölü dokuz yapıyor. Yani A kümesinin içinde rasyonel sayılar da olabilir. Ya da köklü sayı da yazabilirsin. Hocam kök iki yazabilirsin mesela K yerine. O burada o zaman A kümesinin içinde ne olacak? on kök iki de olabilir. on kök üç de olabilir. O yüzden ben bunu listeleme yöntemiyle zaten gösteremem. O yüzden buradaki cümle aşırı derecede önemli arkadaşlar. Şuradaki cümle aşırı derecede önemli. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? O zaman biz düşüneceğiz. Burada toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerine göre kapalı olup olmadığına bakınız diyor. Arkadaşlar buradan herhangi bir sayıyı seçebilirim ben. Mesela K yerine bir yazdığım zaman hocam on, toplama on artı iki yazdığım zaman yirmi eşittir otuz. otuz reel sayı mı, gerçek sayı mı? Evet. Hocam kök iki de seçebilirsin. Kök iki. Hocam mesela on kök iki. Başka bir de kö, e, kök iki, K yerine kök iki yazdın. K yerine kök üç yaz. Bir de on kök üç yazdın. Topladığın zaman yine bir gerçek sayı yapıyor mu arkadaşlar? E, yapıyor. Bu da bir gerçek sayı. O zaman toplama işlemine ka- göre kapalı mı arkadaşlar? Evet, toplama işlemine göre kapalı oluyor. Tik atayım. Çıkarma işleminde de yine aynı şekilde arkadaşlar. Sen e, E, istersen iki üç de yazabilirsin ama gerçek sayı yazacaksın ya. Hocam on kök iki ve on kök üçü yazsam çıkarttığın zaman yine bir eleman gerçek sayı yapıyor mu? Yapıyor. Çıkartma işlemine göre de yine bir şey olmuş oluyor burada. Ondan sonra çarpmaya göre arkadaşlar, çarpmaya göre de sen mesela bir sayıyı kök iki seçebilirsin. Hocam bir sayıyı kök iki, k'yı kök iki seçecek olursam mesela burada bir sayımız on kök iki oldu. Bir sayı da k yerine mesela iki kök iki yazabilirsin. O zaman yirmi kök iki yapıyor mu? Yapıyor. Çarptığın zaman ne oluyor? otuz, bak on kök iki çarpı yirmi kök iki. Çarp bakayım bunları. Şurası iki yüz yapıyor. Kök iki ile kökünü çarpı iki yaptı. dört yüz yaptı. Aa hocam dört yüz gerçek sayı mı? Gerçek sayı. Ama irrasyonelde inceleseydik olmayacaktı arkadaşlar. Dikkat, irrasyoneli bir rasyonel sayı yapmış olacaktık. Ama bunlar dikkat et gerçek sayıyken en son çıkan sonuç da her zaman gerçek sayı çıkıyor arkadaşlar. O yüzden çarpma işlemine göre de oluyor bu. Ama ve lakin bölme işlemine göre olur mu? Olmaz. Çünkü niye olmaz? Sıfırdan dolayı olmaz arkadaşlar. Sıfırdan dolayı olmaz. Bütün sayılar için gerçek sayı yaparken burada k yerine ben sıfır yazdığım zaman, hocam k yerine sıfır yazdığım zaman bir x sayımız sıfır yapıyor. Bir de bir yaz, x sayımız on yapıyor. on bölü sıfır tanımsız mı? Tanımsız. Yani gerçek sayı mı bu? Değil arkadaşlar. O yüzden bu olmaz arkadaşlar. Sıfırdan dolayı olmuyor. Yani şunlar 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 oldu. Bu oldu mu arkadaşlar? Olmadı. Tamam mı? Olay bu. E hocam ben bunları matematiksel olarak göstereyim, matematiksel olarak ispatlayayım dersem. Hani ben bunları şey olarak gösterdim. Örnekler olarak gösterdim. İstersen sen burayı örnekler olarak da yaz. Yaptığım şey tamamen doğru. E matematiksel olarak da göstereyim ben bunu. Hocam matematiksel olarak da şu şekilde gösterebilirim. Nasıl göstereyim? Mesela burada. Hocam bir sayımı ben ne seçeyim? on A, A, on A seçeyim. Öbür sayımı ne seçeyim arkadaşlar? on B seçeyim. on A ve on B'ye göre toplamaya bakayım arkadaşlar. Toplama işleminde on A artı on B ne oluyor arkadaşlar? on A artı on B e, on parantezinde A artı B oluyor. Yani on K şeklinde yazılabiliyor mu bu? Onun katı şeklinde yazılabiliyor mu? Yazılabiliyor. Ve eleman reel sayı oluyor mu? Oluyor. Yani burada A ve B reel sayı olsa bile sonuçta bir katı oluyor. Ona bölünmüş hali de. Yani bir sayı hocam mesela bunun tamamı bir ise aslında biz bunu nasıl yazabiliriz? Aslında bunu nasıl yazabiliriz? Hocam bir on parantezinde on çarpı bir bölü on şeklinde yazılabiliyor. bir bölü on da gerçek sayı ya, sıkıntı olmuyor yani. Tamam. Evet, on K şeklinde yazılabiliyor reel sayı. Elemanda reel sayı oluyor.
Buna dikkat. Şimdi gelelim şeye, toplamada. O zaman ne oldu arkadaşlar? Kapalı diyebiliriz toplamada. Şimdi farkta, yani çıkarmada. Çıkarmada da yine aynı şekilde on A eksi on B yapacak olursam. Hocam bu on parantezinde A eksi B oldu. Yine bu kat oldu. Yine on kat. Yine eleman reel sayı. A eksi B'nin on katı da yine eleman reel sayı oluyor mu? Gerçek sayı oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Biraz önceki mantıktan dolayı. Yani o zaman buraya göre kapalı oldu mu? Çıkarmaya göre oldu. Sonra başka şuna bakalım arkadaşlar. Nereye bakalım? Bir de çarpmaya göre bakalım. Çarpmaya göre bakacak olursam on A, dur güzel yazayım. Bazen çirkin yazıyorum. on A çarpı on B'ye bakacak olursam. Hocam bu da ne yaptı? yüz A B yaptı. Aslında bu da ne? on çarpı on A B yaptı. E, şöyle paranteze alacak olursam. Hocam yine çarpmada da bir gerçek sayı, eleman gerçek sayı oldu mu arkadaşlar? Bu oldu. Matematiksel olarak onun katı şeklinde yazılabiliyor yani sonuçta. Hocam bu rasyonel sayı da olabilir. Olabilir kardeşim, sıkıntı değil. Yani bu de, biraz önce toplamada da gösterdim ya aynı mantığı. Aynı mantıkta yine eleman gerçek sayı. Bir de bölmeye bakalım. Bölme şeyden dolayı olmaz arkadaşlar sadece. K eşit sıfır için olmaz. Yani bir sayımız sıfır olursa sayı bölü sıfır tam e, bu belirsiz olduğu için arkadaşlar, yani tanımsız olduğu için, o yüzden burada bölme işlemi sağlıyor mu? Sağlamıyor. Yani kapalı değil diyeceğiz arkadaşlar burada. Bölmeye göre kapalı olmadı. Toplama, çıkarma, çarpmaya göre kapalı oldu. Ama bölmeye göre kapalı olmadı. O da sıfırdan dolayı. Bunda da kapalılık özelliğinde sıfıra dikkat edin arkadaşlar. Evet, böylelikle bu çalışma kağıdını bu şekilde halletmiş olduk. Sırada ne var? Sırada bir sonraki videoda yapacağız onu da. Şuradaki çalışma kağıdı var arkadaşlar. E o zaman ne diyoruz? Bir sonraki dersimizde ya da e, soru çözümümüzde ya da videoda yine sayfa altmış altıdaki o kare kodla ulaşabileceğimiz ek alıştırmalar mı bu? Evet, ek alıştırmaların çözümünü yapacağız. Orada görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.